Selamlar, İlkay'ın Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz maya kullanmadan balon gibi şişen lezzetli nefis gözleme tarifimizi sizlerle paylaşıyoruz. Tarifimiz için yoğurma kabına 3 su bardağı su, 1 fincan süt, 1 yemek kaşığı sirke, 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı, 2 tatlı kaşığı tuz, 8 su bardağı un koyularak yoğrulma işlemine başlanır. Hamur tezgaha alınarak özleşinceye kadar yoğrulur. Bir bıçak yardımıyla parçalara kesilir. Elimizle bezeler haline getirilir. Bezeler tepsiye alınır ve üstü örtülerek yarım saat dinlenmeye bırakılır. İç harcı için yarım kilogram ıspanağın üzerinden yarım su bardağı zeytinyağı gezdirilir. 1 adet yemeklik doğranmış kuru soğan, 200 gram kadar lor peyniri, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı toz biber eklenerek karıştırılır.
Beze tezgaha alınarak unlanır ve yufka şeklinde açılır. Açılan yufka zeytinyağıyla yağlanır. Karşılıklı iki kenarları katlanarak tekrardan yağlanır. İç malzemeleri koyulur. Zarf şeklinde katlanır. Ağzı kapaklı tavada arkalı önlü yağlanarak pişirilir. Gördüğünüz gibi gözlememiz balon gibi şişti. Gözlemelerimiz pişmiştir. Sunuma hazır hale getirilir.
Gözlemelerimiz sunuma hazırdır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.